Bu videomda Optimus Prime'ın karavanına Transformers Ayın Karanlık Yüzü filminden sonra ne oldu sorusunu cevaplayacağım. Optimus Prime'ın karavanı ilk olarak C bir serisinde gözükmüştü. Bu karavan G bir serisinde fazlasıyla işe yarıyordu. Optimus Prime için bir jetpack olmasa da bir onarım üssüne dönüşüyordu. Transformers üç filminde Wheeljack vardı. Yani diğer adıyla Q karakteri. Q Transformers iki filminden sonra Jetfire'ın geriye kalan parçalarından ve kendi mühendisliğinden ilham alıp da yeni bir jetpack yaptı. Bu karavan hem silah deposu olabiliyordu, hem cephane olabiliyordu, hem de bir jetpack olabiliyordu. Bu karavan en son Shockwave ve Driller'ın Optimus Prime'a sürpriz saldırı yaptığı sahnede gözüktü. Optimus karavanını daha sonra geri alıyor. Chicago Savaşı'nda Optimus Prime karavanını birkaç kez kullandı. Driller'ı öldürmek için ve savaşmak için kullandı. Karavanını bıraktığı sahneden sonra jetpack'ini kullanıyor. Jetpack son sahnelerde de gözüküyor. Optimus Q'nun nerede olduğunu soruyor. Ondan sonra Sideswipe Q öldü diyor. Optimus da Q yaptığı için onun anısına bu karavanı Chicago'da bırakıyor. Transformers Kayıp Çağ filminde Chicago Savaşı'nda ölen bütün robotların parçaları kullanılıyordu. Optimus'un karavanının da parçalarını kullandılar. Karavanı K S I-Boss'ta kullandılar.